Merhabalar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Size şimdi soğan suyunun faydalarından bahsetmek istiyorum. Vücudumuzda antibiyotik etkisi veren soğanın yani faydasını bilmeyen yoktur herhalde. Az sonra dinleyeceğiniz hatta izleyeceğiniz videoda özellikle bütün hepsini özetledim orada. Kendi sesinden dinleyeceksiniz zaten. Aslında size çok kısa bir şey anlatmak istiyorum. Ee, bu kadın hastalıklarından müzdarip olanlar mesela diyorum kist olanlar miyom olanlar ve bu yüzden anne olamayanlar anne olamayan bütün bireyler hakkında hepinize hepinizi ilgilendiren bir şey aslında bu. Yani sadece anne olmak değil, bütün kadın hastalıklarıyla alakalı sıkıntısı olanlar bunu lütfen düzgünce izleyin ve işi şu an söyleyeceğim kürü mutlaka denemenizi kesinlikle tavsiye ederim ve kesinlikle tecrübe edilmiştir. Denenmiş ve tecrübe sahibi olunmuştur. Ondan bahsedeceğim size. bir iki tane falan arkadaşım vardı. geçen sene değil, ondan evvelki sene bebekleri olmuyordu. çünkü ee, nasıl söyleyeyim size miyom ve kistleri vardı o yüzden bebek sahibi olamıyorlardı ve e, ben tabi bunu kaç sene oldum aslında duyalı birkaç sene oldu tabii ki ve bunlardan bahsettim arkadaşıma, e, arkadaşlarıma daha doğrusu e, nasıl yapılıyor onu da söyleyeceğim size şimdi e, onlardan bahsettim ve bu kürü tam tamına 2 ay kadar denediler 2 ay sonra e, doktora tekrar gittiğinde miyonlardan hiçbir eser kalmadığını öğrendi ve bana çok çok dua etti ben de tabii bunu bana söyleyene çok çok dua ettim nasıl yapılıyor onu da söylemek istiyorum size normal büyüklükte bir tane kuru soğanı alıyorsunuz ikiye bölüyorsunuz ikiye böldükten sonra cezveye şu miktarda mesela diyelim bir bardak kadar su koyuyorsunuz ve ikiye kestiğiniz soğanı cezvenin içine bırakıp ateşe koyuyorsunuz onu bir taşım kaynadıktan sonra altını kapatıp ılıdığı zaman yani içebildiğiniz kadar ılık olmalı bu kesinlikle ee, ılıdıktan sonra güzelce bunu sabahları aç karnına kesinlikle bakın bunu unutmayın sabahları aç karnına mutlaka birer bardak lütfen içmeye çalışın ee, çünkü şey biraz kokusu ağır olduğu için e, bir şey olacaktır biraz hani böyle ııı e, e, ...hoşunuza gitmeyebilir aslında ama... ...bunu yapmak zorundasınız aslında. Hani dediğim gibi milyonlara kistleri olanlar... ...anne olmak isteyenler, hamile kalmak isteyenler... ...mutlaka ki bunları denesin. Ee, dediğim gibi bir taşım kaynattıktan sonra... ...ıldıktan sonra içebildiğiniz... ...sıcaklıkta içmeye çalışın lütfen. Ve de sabah aç karnı. Ee, ne kadar devam edeceksiniz onu da söyleyeyim hemen size. Ee, bir hafta... ...bunu sabahları aç karnı... ...içiyorsunuz bir hafta ilk... ...ilk e, olarak. Ondan sonra... O bir ikinci haftada onu dinlendirmek için vücudunuz dinlensin diye onu bırakıyorsunuz. Bir hafta için bir hafta bırakıyorsunuz. Bir hafta için bir hafta bırakıyorsunuz. Bu şekilde bir iki ay boyunca bu küre devam etmeniz gerekiyor. Ve inşallah ki Allah'ın izniyle yani söylediğim gibi bütün sıkıntılarınızdan kadın hastalığı hastalıklarıyla alakalı bütün sıkıntılarınızdan kurtulacağınız inşallah Allah'ın izniyle tabii ki. Ee, dediğim gibi bu kistlerden, miyonlardan sıkıntısı olanlar mutlaka ki bunu deneyin. Hele ki anne olmak isteyenler kesinlikle tavsiye ederim ve arkadaşlarım bana her zaman dua ediyorlar. Yani o kürü senden duymasaydık belki de böyle hiçbir bir yani anne olamayacaktık diye. Ee, dediğim gibi bilgiyi yaymak sünnettir zaten. Ben de bunu elimden geldiği kadar sizlere söylemek istedim. Ee, mutlaka deneyin. Gerçekten ben de çok mutlu olurum. Ciddi söylüyorum. Dediğim gibi tecrübelenmiş denenmiş ve tecrübelenmiş olduğu için sizinle bu bilgiyi paylaşıyorum. Kesinlikle ne yapalım? Şimdi hadi gelin soğanın faydalarına yani soğan suyunun faydalarını hadi hep beraber izleyelim. Bir hafta boyunca soğan suyu içerseniz ne olur? Doğada sarımsaktan sonra... En güçlü iltihap söktürücü besin olan soğanın insan sağlığına birçok faydası vardır. İçeriğinde yüksek miktarda asit bulunan soğan insan sağlığına inanılmaz faydalar sağlar. A, B6, B kompleks, C vitaminleri, demir, folik ve potasyum açısından zengin olan soğan birçok hastalığın semptomlarını önler. Uzmanlar, düzenli tüketilen soğanın vücudumuzu zararlı bakterilere karşı koruduğu gibi vücudumuzda bulunan zararlı hücrelerin sayısını da azalttığını vurguluyor. Mide asidini dengeleyen, sindirimi kolaylaştıran ve idrar söktüren en etkili besindir. Peki, soğanın bilinmeyen faydaları nelerdir? Bir hafta boyunca soğan suyu içerseniz ne olur? Kozmetik ürünlerin, ilaçların ve çevresel faktörlerin neden olduğu saç dökülmesini ve saç kran hastalığını önler. İçerdiği B6 minerali saç derisinin hasara uğramış hücrelerini yeniler, saç haçmini güçlen güçlendirerek ışıl ışıl bir görünüm kazanmasını sağlar. Güçlü oksid antioksidan ve antibakteriyel maddelere sahip soğan vücudumuzda oluşma ihtimali olan enfeksiyon ve bakterilerin neden olduğu üst solunum yolu hastalıklarının riskini azaltır. İçerisinde bulunan selenyum minerali bağışıklık sistemini güçlendirerek kanser hücrelerine karşı savaşmasını destekler. Aynı zamanda alerjik durumların yaşanma olasılığını engeller. Bir hafta boyunca düzenli tüketilen soğan suyu karaciğerdeki yağ oranını azaltır. Böylece akne ve yağlı sivilcelerin oluşması önlenir. Aynı zamanda cildin alt katmanlarında bulunan dermiş tabakasındaki gözenekleri temizleyerek cildin nefes almasını sağlar. Yapılan araştırmalarda soğan suyunun kan basıncını dengelediğinden damar sertleşmesi Kalp hastalıkları ve yüksek tansiyon gibi hastalıklara yakalanma riskini en aza indirdiği gözlemlenmiştir. Soğan suyu kemiğin daha güçlü olmasını sağlar. Bu yüzden gelişim çağındaki çocukların, hamile kadınların ve yaşlıların düzenli tüketmesi gerekir. Ayrıca Yapılan araştırmalarda soğan suyunun kemik kırılmasını onarmada da %70 destek olduğu tespit edilmiştir. Bazı kadınlarda adet sancıları oldukça yoğun geçer. Bazılarında ise bir takım sağlık sorunlarından dolayı adeti gecikir. Düzenli tüketilen soğan suyu bu iki sorunu yaşanma olasılığını azaltır.